Bir,
2, 3. Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar. Biz Crybabies'te çadır yapıyoruz.
Evet.
Bana kahve.
Kahve mi içeyim? Çok tatlı olmuş. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Senin kahveni içtim.
Tamam. Şimdi bunu böyle koyalım bence. Şimdi
Yemek yapmadan önce ellerimi yıkarım. Ocağımızı açıp ocağımızı açarım.
Tamam. Tamam.
Şimdi meyvemi
Ocağını açmadın.
Ocağımı açtım.
Hı hı.
Ocağımı da açtım.
Hı hı.
Açtım. Şimdi kesmeyeyim hemen. Kesmeyeyim. Hop. Taze taze. Ben meyveyi kestim. Şimdi meyve yapayım. Size meyve yapıp meyve yapıyorum size. Tamam mı?
Peki arkadaşların kim, oyun arkadaşların? Tanıt bakalım bize, kim onlar?
Crybaby.
Evet.
Maşallah kucağı.
Evet.
Crybaby arkadaşı.
Evet.
Bir annesi.
Hı hı.
Bir de bir bebeği. Bebekimi yediğim yemeklerimi.
Hadi yedir bakalım.
Pişti ya. Aha. Ocaktan çıkarayım. Pişti ya. Çıkardım. Hop.
Hadi bakalım. Sana bizim çıkarma sana yapacağım. Çıkar bakayım. Çıkar. Çıkarmadın mı sen ya? Bizim hiç çıkarmaz mısın? Çıkarmaz mısın sen ya? Hiç çıkarmaz mısın ya sen? Gel bebeğim sen buraya otur, yemek yapayım sana. Yemeğini yaptım. Can. Şimdi bunu kes. Hemen. Yeter bu. Şimdi senin mantarını yapayım. U, E, Si, To, Si, To, Elida. I, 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 So, Si, To, Elida. Si, To, Si, To, Elina. Nevin nerede? Kucuk yaptık bir yandan. Şimdi bunu yapayım bir yandan. Bastık. Ocağı yaktık. Ocağı da bir daha yaktık. Şimdi yemek yapalım, pişecek. Birleştirsene anneciğim.
Neyi birleştireyim anneciğim?
Kiviyi.
Sen birleştir anneciğim.
Sen birleştir, yemek yapacağım.
Kivi pişirmedi mi?
Hoşça kalın.
Kiviyi kime pişiriyorsun?
Kivi de bu kardeşine. Evet.
Crybaby'ye mi?
Ay düştü ya tuğlası.
Bir şey olmaz.
Ama hadi otur.
Oturttur o zaman.
Buraya tutayım.
Olur.
Daha güzel oldu. Neyi içeyim?
Hı?
Neyi içeyim?
Bilmem.
Bilmezsin. Taze taze burada biliyorum. Ver bakalım onu sen.
Sen al bakalım. Ne yapıyorsun?
Taze taze. Kahve yapıyorum.
Şimdi yemeklerin bitti. Kahve mi içiyoruz?
Evet.
Hmm.
Dayımı da kahve yapayım. Onu da versene.
Kızlarına da kahve yap.
Kedi var orada.
Kızlarına da kahve yap.
Oy.
<laughs>
Ay döküyor çay.
Kızların küçük değil mi kahve içmek için? Küçük kızlar kahve içer mi?
İçer tabii ki de.
<laughs> Çok mu seviyorlar kahveyi?
Evet.
Çay olmasın o.
Kahveye geçer.
Hadi bakalım kim içecekmiş?
Onlar.
Hmm.
Onun kardeşi de.
Şu bebeğinin karnı acıkmış galiba. Ona da yemek verdin mi?
Vermedim hiç.
Karnına bas bakalım ne diyor.
Hemen.
Karnı acıkmış.
Hemen yap.
Sen yap.
Hemen geri yapayım.
Hemen yap, çok acıkmış.
Nerede kahve içsin bu? Şş. Sen de iç. Bir de abi için. Abi çok güzelmiş. Çok seviyorum arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı, bizi beğenmeyi.
Unutmayın. Unutmayın.